Birinci Kocatepe Tiyatro Festivali kapılarını açtı. Afyonkarahisar Belediyesi tarafından bu yıl ilk kez düzenlenen birinci Kocatepe Tiyatro Festivali coşkulu bir kortej yürüyüşüyle başladı. beş gün boyunca sürecek festival üç Mayıs'a kadar şehrin dört bir yanından sanatseverleri tiyatroyla buluşturacak. Festivalin açılışı renkli görüntülere sahne olan kortej yürüyüşüyle yapıldı. Endüstri Meslek Lisesi önünden başlayan Zafer Meydanı'nda son bulurken burada açılış etkinlikleri ve çeşitli sahne gösterileri gerçekleştirildi. Festivalde konuşan Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal, sanatın ve tiyatronun öneminden bahsetti.
Sözlerime büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir diye başlamak istiyorum. İşte biz bugün burada Afyonkarahisar'ın hayat damarlarına sanatın ışığını taşımaya çalışıyoruz. Tiyatro bir milletin kendini en gerçek haliyle gördüğü aynadır. Eğlendirirken düşündüren, güldürürken sorgulatan, topluma aynalık eden en güçlü sanatlardan birisidir. Ve biz Afyonkarahisar olarak bu aynaya en güzel şekilde bakmak için büyük bir adım attık. Cumhuriyetimizin kazanıldığı, bağımsızlık destanının yazıldığı Afyonkarahisar'ımızda kültür ve sanatın ışığını büyütmenin heyecanını yaşıyoruz.
Afyonkarahisar Vali Yardımcısı Ali Arıkansa tiyatro festivalinin hayata geçirilmesinden dolayı mutluluk duyduğunu dile getirerek sözlerine şu şekilde devam etti.
Bugün Afyonkarahisar'ımızda sanatın ışığı altında bir araya gelmenin büyük sevincini yaşıyoruz. Uluslararası Afyonkarahisar birinci Kocatepe Tiyatro Festivali'nin açılışında sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. Şehrimizin Kurtuluş Destanı'nın adını veren Kocatepe'nin ruhuyla yoğrulmuş bu topraklarda tiyatro festivalini hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Tiyatro, insana ayna tutan, toplumu sorgulatan, duygularımıza tercüman olan, yaşayan bir sanattır. İnsanlığın binlerce yıllık medeniyet mirasının önemli bir parçası olan tiyatro, geçmişimizle bağ kurmamızı sağlarken geleceğimize de ışık tutmaktadır. Afyonkarahisar, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle öne çıkan bir şehirdir.
Önümüzdeki günlerde valiliğimiz himayelerinde yapılması planlanan Afyonkarahisar Klasik Müzik Festivali'nin yirmi dördüncüsünün düzenlenecek olması da sanata verilen değeri göstermektedir.
Festival kapsamında Belediye Şehir Tiyatrosu'nda sahnelenen Kuvayi Milliye Destanı adlı oyun izleyicilere duygu dolu anlar yaşattı. Samsun Sanat Tiyatrosu tarafından sahnelenen oyun tiyatro severlerle buluşturdu. Oyunda Anadolu halkının bağımsızlık uğruna verdiği mücadele güçlü bir sahne diliyle anlatılırken izleyiciler zaman zaman alkışlarla, zaman zaman gözyaşlarıyla oyuna eşlik etti.
Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Demir, kömür ve şeker ve kırmızı bakır ve ben su.
Şehir merkezindeki farklı salonlarda gerçekleştirilecek oyunlarla Afyonkarahisarlılar beş gün boyunca tiyatroya doyacak. Afyonkarahisar Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği Biz Bize etkinliğinde Afyonkarahisar İl Jandarma Komutanı Albay Tolga Yağan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı İzmir Bölge Müdürü Orhan Kadir Gök'ü ağırladı. AFSİAD Başkanı Kadir Sayın ve Yönetim Kurulu ev sahipliğinde gerçekleşen etkinlik dernek binasında gerçekleşti. Etkinliğe katılanları karşılayan Başkan Sayın tek tek sohbet ederek istişarelerde bulundu. Etkinliğin açılışında konuşan Başkan Kadir Sayın, Biz Bize etkinliğini geleneksel hale getirmeye çalıştıklarını söyledi. Sayın, AFSİAD hakkında bilgiler verdi, Biz Bize etkinliğinin formatına değindi.
yüz beş üyemiz var ama şu dönem işte bizim fuar dönemi. Genel manada bakıldığında da e, bu birlik ve beraberlik içerisinde oluşturduğumuz işte güç birlikleri e, diye ve yüzüncü yıl O S B ile beraberinde Afyon sanayici ve iş insanlarını bir çatıda toplayalım, bir federasyona gidelim diye hep böyle bir projeler içerisindeyiz.
Kadir Sayın, savunma sanayinin öneminden söz ederek konukların bilgilerinden fazlasıyla yararlanacaklarını aktardı.
AFSİAD'ın geleneksel hale getirmeye uğraş verdiğimiz, böyle altıncısını şu anda aşağı yukarı yaptığımız, bununla ilgili de biz biz AFSİAD'da buluşalım, geleneksel modda akşamları sohbet ve işte bilgilendirme, bilgi alışverişi doğrultusunda Jandarma Alay Komutanımızı davet etmiştik. O da tabii ki hani bu noktadaki bakış açısı ve faydası anlamında çok değerli komutanımı İzmir'den Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı İzmir Bölge Müdürlüğü yapıyor kendisi komutanımız. Bugünkü tabii toplantımızın genel manadaki e, sohbet içeriği hem Jandarma Alay Komutanımız, e, Afyon'daki işte bizler iş dünyası adına e, genel sorun sıkıntılarımız varsa ya da işte komutanımızın genel manada bizleri bilgilendireceği, uyaracağı uyarılar, e, huzur ve mutluluk tabii ki iş dünyası için önemli.
Ki, ki bununla ilgili her birimiz kırsalda da, jandarma bölgesinde de e, faaliyetler de gösteriyoruz. O noktada istişarelerimizi yapacağız. Sağ olsun komutanımız İzmir'den geldi, ayağının tozuyla e, zamanını ayırdı. Bununla ilgili genel manada savunma sanayiyle ilgili neler yapabiliriz? E, boyutuyla ilgili bir aslında köprü olacak bugün için, işin doğrusu o.
İnşallah. Evet.
Bu projeler doğrultusunda da ne yapabiliriz? Bu e, doğrultuda savunma sanayi geleceğin e, sonuçta e, iştigal konuları ve ülke kalkınması adına ve ülkemizin savunması noktasında da yine biz iş dünyasına belli bir görevler e, düştüğü temasını e, iş dünyası anlamında dernekleştiğimiz üyelerimizle beraber, beraberinde hep istişare ediyoruz.
Etkinlik katılım gösteren AFSİAD üyelerinin kendilerini ve iş kollarıyla ilgili bilgi vermesiyle devam etti. Toplantının sohbet bölümünde önemli konulara değinilerek karşılıklı görüş alışverişleri yapıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Afyonkarahisar Kadın Girişimciler Kurulu Genel Kurulu ve yüz yüze ikili iş görüşmelerinin de içinde olduğu işbirliği buluşmaları etkinliği gerçekleştirildi. Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen toplantının açılış konuşmasını ATSO Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hayrettin Güzbey yaptı.
Bizler de Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası olarak kadınların üretimde, inovasyonda ve istihdamda daha etkin rol alması almasını bir kalkınma meselesi olarak görüyoruz. Kadınlarımızın girişimcilik dünyasına kattığı vizyon, zarafet ve yenilikçi bakış açısının iş dünyasına büyük bir güç kattığını biliyoruz. Bu güç bilgi ve deneyimle birleştiğinde sadece bireysel başarılar değil, toplumsal kalkınmanın da anahtarı oluyor.
TOBB Afyonkarahisar Kadın Girişimciler Kurulu, Uluslararası Girişimci İş Kadınları Derneği ve Afyon İş Kadınları Derneği işbirliğinde düzenlenen etkinlikte Kadın S T K başkanları da konuşma yaptı.
Bu amaçla genel kurulumuzdan sonra bir araya gelecek
TOBB Afyonkarahisar Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Funda Güleç Yaman, kadın girişimciliğini daha ileri taşımak, yeni projelere ilham olmak ve birlikte daha güçlü bir gelecek inşa etmek adına bir araya geldiklerini ifade etti.
Kadın girişimciliği sadece ekonomik değil, aynı zamanda toplumsal dönüşümün de en önemli yapı taşlarından biridir. TOBB Kadın Girişimciler Kurulları olarak bizler, bulunduğumuz her şehirde bu dönüşüme yön veren, yol açan, destek olan birer neferiz. Afyonkarahisar Kadın Girişimciler Kurulu olarak bizler de yürüttüğümüz projeler, eğitim faaliyetlerimiz, sosyal sorumluluk çalışmalarımız ve iş dünyasına kazandırdığımız kadınlarımızla bu dönüşümün öncüsü olmanın gururunu yaşıyoruz.
Afyonkarahisar Kadın Girişimciler Kurulu'nun faaliyetlerinden oluşan sunum gösterildi. Genel Kurul Uluslararası Girişimci İş Kadınları Derneği Başkanı Melike Akkent şunları söyledi.
Kadın Girişimciler Kurulu ve iki İş Kadını Derneği olarak Afyonkarahisar'da kadın girişimciliğinin, kadın istihdamının artırılması için çalışıyor. Sizlerin de desteğiyle güzel işlere imza atıyoruz.
UGİKAD'ın en önemli kuruluş amaçlarından biri olan networking, en geçerli iş geliştirme tekniklerinden sayılmaktadır. Bu amaçla genel kurulumuzdan sonra bir araya geleceğimiz etkinlikte işletmelerimizin sektörleri ya da özel olarak ilgilendiğimiz başka bir sektör için adımlar atıyor olacağız.
Afyon İş Kadınları Derneği Başkanı Samiye Hancıoğlu da konuşmasına kız kardeşlerim diyerek başladı.
Ve kıymetli kız kardeşlerim, bizler AFİKAD olarak on yıl önce, yaklaşık on yıl önce K G K üyeleri olarak yola çıktığımızda kadınların Afyon'daki istihdamda ve iş dünyasında daha görünür olmasını hayal ederek yola çıktık. Bugün geldiğimiz noktada Afyon'da pek çok kadının daha görünür olduğunu, birbirleri arasındaki ağı daha da kuvvetlendirdiğini e, görmekteyiz ve bize çok mutluluk vermekte.
Konuşmaların ardından Afyonkarahisar İş Kadınları B iki B ve İşbirliği buluşmaları gerçekleştirildi.
Nedeniyle üzülerek katılamayacağını iletti.
İş insanları faaliyet alanları ile ilgili iş fırsatları görüşmeleri yaptı. Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından gerçekleştirilen uygulama noktasındaki denetimde durdurulan bir otomobilde yapılan aramada yirmi üç adet uyuşturucu madde ele geçirildi. Olayla bağlantılı olarak araçta bulunan M Ç, B T ve F Ç isimli şahıslar uyuşturucu madde ticareti yapma suçlamasıyla gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Manisa'nın Soma ilçesinde üç yüz bir madencinin hayatını kaybettiği maden faciasına ilişkin yirmi sekiz kamu görevlisinin Soma ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanmasına devam edildi. Sanıklar mahkemeye ses ve görüntü bilişim sistemiyle bağlanırken davayı avukatlar ve madenci aileleri de takip etti. Karar duruşmasında bir önceki duruşmada sunulan mütalaya karşı madenci aileleri ve avukatları karşı beyanlarını sundu. Savcılık mütalasına itiraz eden madenci ailelerinin avukatları cezalandırılmanın görevi kötüye kullanma suçundan değil, taksirle öldürme ve yaralamadan uygulanması gerektiğini belirtti. Davada sanıkların duruşmaya katılmamasını eleştiren ailelerin avukatları mahkemeye karşı görevsizlik kararı talebini yineledi. Duruşmada verilen aranın ardından son savunmalarını yapan sanık avukatları zaman aşımı şartlarının oluştuğunu iddia ederek davanın düşme kararı verilmesini talep etti. Davada yargılanan sanıklardan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Müfettişi ve Maden Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Yüksel'in savunması madenci aileleri ve avukatları tarafından tepkiyle karşılandı. Kararı açıklayan hakim aralarında Ayhan Yüksel'in de bulunduğu on sanığın suçlamalardan beraat etmesine, on sekiz sanığa ise beş ay ila altı ay yedi gün arasında hapis cezası verilmesine hükmetti.
Manisa'nın Soma ilçesinde Soma Kömürleri tarafından işletilen ve yaklaşık beş bin kişinin çalıştığı maden ocağında on üç Mayıs iki bin on dörtte vardiya değişim sırasında çıkan yangının ardından dumanla dolan galerilerden doksan altı saat süren çalışmalar sonucu dört yüz seksen altı işçi kurtarılırken üç yüz bir işçinin ise cansız bedenine ulaşıldı. Olayın ardından başlatılan soruşturmalar kapsamında Soma Kömür İşletmeleri A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Can Gürkan, Genel Müdürü Ramazan Doğru, İşletme Müdürü Akın Çelik, Teknik Müdür İsmail Adalı, Teknik Nezaretçi Ertan Ersoy ve Emniyet Teknikeri Mehmet Ali Günay Çelik tutuklandı. Akhisar Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava sürecinde beş tutuklu sanığın on beş yılla yirmi iki yıl altı ay arasında değişen hapiste cezalandırılmasına, dokuz sanığın adli kontrol şartıyla serbest bırakılmasına, otuz yedi sanığın beraatine karar verilirken İzmir Bölge Adliye Mahkemesi on dördüncü Ceza Dairesi ise Can Gürkan'ın yurt dışı yasağı konularak tahliye edilmesine hükmetmişti. Ayrıca olayda ihmalleri bulunduğu suçlamasıyla yirmi sekiz kamu görevlisi hakkında Soma Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianame Soma ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'nce de kabul edilmişti. Babasından kaçırdığı araçla dereye uçtu. Kaza Pamukkale ilçesi Akan mahallesinde meydana geldi. Suriye uyruklu Macit E, babasının evde uyuduğu sırada otomobili alarak kaçırdı. Yağışlı havada sürat yaptığı değerlendirilen sürücü Macit E'nin direksiyon hakimiyetini kaybetmesi üzerine otomobil dereye uçtu. Dere yatağında hurdaya dönen otomobilden kendi imkanlarıyla çıkan genç korkuyla olay yerinden uzaklaşırken kazayı gören vatandaşlar yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine bölgeye polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri dere yatağındaki otomobile ulaşarak yaptıkları kontrollerde araç içerisinde kimsenin olmadığını belirledi. Olay yerine gelen aile üyeleri tarafından ulaşılan gencin konumu belirlenerek polis ekipleri tarafından alındı. Olay yerine getirilen Macit E, sağlık ekipleri tarafından hastaneye sevk edildi. Hastaneye kaldırılan gencin sağlık durumunun iyi olduğu belirlenirken araçsa çekici yardımıyla düştüğü dereden çıkarıldı. Eski milli takım judo antrenörü evinde ölü bulundu. Olay Alaylar iki mahallesinde meydana geldi. Mahalle sakinleri eski milli takım judo antrenörü emekli öğretmen Armağan G'nin ikamet ettiği evden gelen silah sesi üzerine yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi.
Sağlık ekiplerinin yaptığı ilk kontrolde Armağan G'nin hayatını kaybettiği tespit edildi. Polis ekiplerinin yaptığı incelemelerde Armağan G'nin yanında pompalı tüfek bulunduğu belirlendi. Armağan G'nin cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Seydişehir Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili tahkikat başlatıldı.
Kütahya'da elli dört yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan firari yakalandı. Tam elli dört yıl kesinleşmiş hapis cezası vardı. Kütahya'da çeşitli suçlardan kaydı olan azılı suçlu polisten kaçamadı. Kütahya İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Aranan Şahıslar Büro Amirliği ekipleri cezaevi firarisini yakalamak için titiz çalıştı. Hakkında çeşitli suçlardan toplam elli dört yıl dört ay on beş gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan şüpheli yapılan baskınla ele geçirildi. altmış beş adet karşılıksız çek verme ve hükümlü veya tutuklunun kaçması suçları başta olmak üzere toplam altmış altı ayrı suç kaydı olan azılı suçlu işlemlerinin ardından Kütahya Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi. Şiddetli dolu yağışı kar manzaraları oluşturdu. Son yılların en sıcak ve kurak kış mevsimini geçiren Denizli'de Nisan ayının başından bu yana görülen soğuk ve yağışlı hava dalgası etkisini sürdürüyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan yağış uyarısının ardından Denizli'de geçtiğimiz hafta sonundan itibaren yerel olarak etkili olan şiddetli dolu yağışı bu kez Beyağaç ve Kale ilçelerinde yüzünü gösterdi. Denizli'nin yüksek rakımlı bölgeleri olan iki ilçede yaşanan ve yaklaşık yarım saat süren dolu yağışı sonrasında ilçe merkezinin yanı sıra yüksek kesimlerde birikintiler oluştu. Dolu yağışı ve sağanak yağmur yağışı nedeniyle sokaklarda su birikintileri oluştu. Şiddetli dolu yağışının ardından oluşan birikintilerin neden olduğu beyaz örtü kar manzaralarını aratmadı. Günlük yaşamı olumsuz etkileyen şiddetli dolu yağışı nedeniyle ekili araziler ve meyve ağaçlarında zarar oluştuğu belirtildi. Antalya'nın Serik ilçesinde yaban domuzları mezarlara zarar verdi. Mahalle sakinleri yaban domuzlarına karşı önlem için tel örgü istiyor. Antalya Serik'te domuzlar mezarlığı talan etti. Olay Deniz Tepesi mahallesindeki mezarlıkta yaşandı. Yaban domuzları girdikleri mezarlıkta bazı çocuk ve yetişkin mezarlarına zarar verdi. Mezarların tahrip edildiğini gören mahalle sakinleri yetkililerden mezarlığın etrafının tel örgüyle çevrilmesini istedi. Mezarlığın tarihi bir mezar olduğunu anlatan mahalle sakinlerinden Mehmet Durmaz, çocuk ve yetişkin mezarlarının zarar gördüğünü söyledi.
Domuzlar mezarlarımızı, yeni mezarlarımızı ve eski mezarlarımızı, e, atalarımızın mezarını tahrip etmiş, kazmış, darmaduman etmiş.
Yetkililerin burayı acilen tel örgü ile çevirmesini, tahrip edilen mezarlarımızın onarılmasını, tarihi mezarlarımızı da koruma altına almasını istiyoruz.